Herkese selamlar. Bugün transpoz nasıl çalınır, nasıl aşılır kısaca ona değineceğiz. Biliyorum herkesin korkulu rüyası birkaç teori bilgiyle ve olumlu bir çalışmayla halledilebilir bir konu arkadaşlar. Ön koşulu çalışmaktır tabii ki. Bilirsiniz çalışmadan, siz ona gitmeden hiçbir şey mümkün değildir. Bu konu hakkında bir söz vermiştim. Uzun süre olmuş galiba. Sürekli hatırlatan takipçilerim sağ olsun. Hemen klavye başına geçtim ve başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir dünya tuş var değil mi? Bu tuşların bizim için şimdilik bir önemi yok. Gerekli olan Do ile Si arasındaki 12 tane ton. Bu 12 ton arkadaşlar kullanmanız gerekiyor. Neden? Artık çağdaş harmoniler çok yaygın. Yani hep re üzeri falan diyorsunuz ya işte. Re üzeri tamam girdin diyelim. Parça apayrı bir şey çıkabilir. Her yere gidebilir yani parça. Ve gelip işte re minör değil de do majör bitebilir. Çünkü çağdaşta kural yok arkadaşlar. Bam bam bam. İçinden geldiği gibi yapıştır geç. Tabii belirli teorik olayları bilmen gerekiyor. Teorik olay dediğimizin ilk başlangıcı arkadaşlar <clears throat> değiştirici işaretlerdir. Yani arızalar. Bunlar ben size kısaca burada beşliler çemberi şeklinde başlayacağım. Beşliler çemberinin tabii hepsini bitirmeyeceğim bütün tonlarda. Bir dünya video var beşliler çemberi ile ilgili. Siz o videoları açıp YouTube'dan izleyebilirsiniz. İlk başta başlayacağımız tonalite her zamanki gibi Do majör arkadaşlar. Değil mi? Do majörde nedir? Arıza yoktur. Yani değiştirici işaret yoktur. Arızasızdır. Biz buna ne diyoruz? Yani piyasa makamıyla rast diyebiliyoruz değil mi? Yani rast diyebiliriz. Evet. Do majör arıza almıyor arkadaşlar. Bir de her majörün ilgili bir minörü var. İlgili minör de nedir bu do majörün? Bilen arkadaşlar bilir zaten, bilmeyenler için söylüyorum. La minördür. İlgili minörünü tespit etmek için ne yapman lazım? Tabi aralıklar falan da var işte. Küçük ikili, büyük ikili, küçük 3, büyük 3, küçük 3, büyük 3, tam 4 tarzında. Bunlarla ilgili videolar da var. Kısaca ben size söyleyeyim. Bu küçük 3 aralığıdır. Bu büyük ikili, küçük 3, büyük 3, tam 4, artı 4 ya da triton, tam 5, küçük 6, büyük 6, Küçük 7, büyük 7 ve oktav. Bu aralıklarla ilgili videolarda bir dünya var arkadaşlar. Onlara bakarsınız. Ben girmiyorum ona. İlgili minöre geçeceğimiz zaman tonda ne yapıyoruz? Küçük üçlü aşağı iniyoruz veya 1,5 ton. Yani do'dayız ya. Yarım, 1, 1,5. Ne olmuş oluyor? La minör olmuş oluyor. Veya işte büyük altısına da çıkabilirsin de gerek yok ona. Küçük üçlü bulman daha mantıklı olur. Daha kolay. Şimdilik için tabii. Evet. Do majör arıza almadığına göre, ilgili minörde la minör olduğuna göre demek ki la minör de arıza almıyor. Yani gamı da bu şekilde arkadaşlar. Melodik minör, armonik minör bu tarz şeyler de var ama bunlara ileride bir armonik minörden bahsedeceğim. Çok derinlemesine girmeyeceğim. Bunlarla ilgili armoni ders şeyleri, bilgileri var zaten. Evet. Transpozu aşmak için arkadaşlar bu arızalara hakim olmanız gerekiyor. Bunları unutmayın. Oturup bunları tane tane çalışacaksınız. Yani ne yapacaksın? Do majör arıza almıyor dedin ya. Hemen gamını yapacaksın. Bu arada burada yanlışlıkla 4 ile bitirdim. Sonra çaktırmadan 5 aldım. Nasıl olduysa bazen olabiliyor öyle şeyler. Evet. Geçiyoruz La minöre. <clears throat> Dedik bu da arızasız değil mi? Bilmeyenler için bir bilgi vereyim arkadaşlar. Minör bir tonda ikinci dereceyi yarım ton pesleştirirsen Kürdi makamını elde edersin. İkinci ton nedir? La 1 ise Si 2'dir. Ne yapacağız bunu? Yarım ton pesleştireceğiz. Yani Kürdi makamını elde ettik. Ne öğrenmiş olduk? Do majör arıza almıyor ve la minör arıza almıyor. İlgili minör olduğu için. Geçiyoruz. Beşler çemberine göre ilerliyoruz. Beşler çemberindeki olay da tam 5 tam 5 ilerler. Tam 5'i nedir? Soldür. Yani sol majöre geliyoruz. Bunlar bu şekilde katlandıkça arıza sayısı da bir bir artmaya başlar arkadaşlar. Neydi? Do majörün arızası yoktu, değil mi? Geldik sol majöre tam 5 diye bir tane arızası olmuş oldu. Nedir? Fa diyez. Yani bu gamlara hakim olmanız lazım. Dediğim gibi bu gamları mutlaka çalışın. Ben öğrencilerime genelde hep bu gamlardan başlatırım, arızalardan başlatırım. Çünkü bunlar bu işin temeli, teorik kısmı. Bilmekte fayda var. Evet. Peki bunun ilgili minörü nedir arkadaşlar? Neydi? Küçük üçlü ya da 1,5 ton aşağı iniyorduk. Yani yarım, bir, 1,5. Mi minör. Sol minör majörün arızası fa diyezse ilgili minör olduğu için mi minörün arızası ne? Fa diyez.
Gibi. Az önce ne dedik? Kürdi makamından bahsettik değil mi? Minör tonda. Bak bunu bilmeniz çok önemli. Neden önemli? Kürdi makamını mesela duyum olarak bilmeyen arkadaşlar var. Ne yapacaksın hemen? İkinci tonu. İkinci tonumuz ne? Fa diyezde mi minörde. Yarım ton pesleştireceksin. Ne oluyor o zaman sana? Yani mi'den mi'ye hiç arıza almadığı zaman Kürdi tonunda vermiş oluyormuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Okey. Daha sonra ne var mesela? Sol majörü yaptık. Arızasını söyledik. Mi minöre geldik. Tek arıza olmuştu. Şimdi bir beşli daha gidelim. Sol'den tam beşli gidelim. Re majör. <clears throat> Arızamız ne oldu? 2 oldu. Yani fa diyez, do diyez. Gamımız nasıl? Şeklinde. Peki bunun ilgili minörü ne? Hop. Siz benden önce söylediniz. Si minör. İki tane arızamız vardı değil mi? İki arızamızı si minörde de uygulayacağız. Kürdi yapmak istersek ne yapacağız? İkinci tonumuz ne? Do diyez. Şimdi diyeceksiniz ki bazıları neden do değil? Abi arıza do diyez çünkü. Si minör dedik ya. Si minörün arızası nasıl gidiyor? Do diyez ile başlıyor. Fa diyez değil mi? O yüzden ikinci tonumuz nedir? Do diyezdir. Yarım ton pesleştir. Ne olmuş oldu? Kürdi makamı da bir tane arıza almış oldu değil mi? Do diyezi bemol yaptığımız için. Yani yarım ton düşürdüğümüz için. Evet. Bu beşliler çemberine bir örnek daha vereceğim arkadaşlar. Bunun devamını siz açıp YouTube'dan izleyebilirsiniz. Sol majörü yaptık. Mi minörü yaptık. Değil mi? Re majörü yaptık. Si minöre geldik. Daha sonrasında tam beşli nereden gideceğiz? Re majörden gideceğiz. Çünkü oradan başladık. Yani majör tonaliteden başladık. La majör. Gamı bunun 3 tane arızası var arkadaşlar. Fa diyez, fa diyez, do diyez, sol diyez. 3 tane değiştirici işareti var. Bu da bu şekilde. Bunun ilgili minörü ne? Hop. Fa diyez minör. Yani Kürdi yapalım. Fa diyez minörde ikinci ton ne? Sol diyez. Ne yapacağız onu? Yarım ton pesleştireceğiz. Nereye? Sol'e gelecek. Kürdi olduğu zaman ne oldu? Şeklinde oldu arkadaşlar. Bunlar önemli bilgiler. Bunları mutlaka uygulayın. Ve dediğim gibi gamlar YouTube'da falan çok fazla var. Açıp güzelce çalışın. O telefon çalıyor. Bir saniye arkadaşlar. Hop. Evet. Mesela kısa bir örnek yapalım. Ben mesela nasıl açtım? Ben de her zaman re üzeri çalardım. Re diyorum. La üzeri çalardım. Ulan la basıyoruz, re diyoruz. Biraz hastayım arkadaşlar. Kusura bakmayın, yeni atlatıyorum. Korona falan değilim canım. Korona değilim. Evet. Mesela bir parça çalalım. Minör. Değil mi? La minörümüzde neydi? Arızamız yoktu. Ne çalalım mesela? Bu kadar. Kısa kısa. Başka ne öğrendik mesela az önce? Mi minör değil mi? Mi minörden deneyeceğiz bunu şimdi. Buraya kadar debeleşip çalmaya çalışacağız. Tabii ben çalacağım da siz mesela hiç bilmeyen arkadaşlar için <clears throat> bunları bu şekilde yavaş yavaş uygulayacaksınız. La minörde soloya nereden başladık? 1-3-5 şeklinde gidiyor ya harmonimiz, temel akorlar. 1, 3, 5. Ne yaptık? Soloya mi'den başladık. Yani 5'ten başladık. Değil mi? O zaman mi'ye geldiğimiz zaman nereden başlayacağız? 5'ten Si'den başlayacağız. Değil mi? Tutturamasanız bile bir şekilde bulun. Geçiyoruz. Gibi. Bu kadar. Kısa kısa bütün parçaları geçmeye çalışın. Hatta açın bir parçanın hiç bilmeyenler için akor yazın. Bir parçanın akorunu açın. Her tondan çalıp mırıldanmaya çalışın. Bunlar önemli. Mesela başka hangi tonu gördük? Si'den gördük değil mi? Si minörden yani. Minör olarak. Tabii majörleri de gördük de. Neydi beşlisi? Fa diyez. O zaman nereden başlayacak? Fa diyezden. Değil mi?
Gibi. Bu parçaya çok hakim değilim de. Tamam. Aklıma bir an bu geldi. Neyse. Bu şekilde arkadaşlar minör tonları yavaş yavaş öğreneceksiniz çalarak. Bir de bunların tabi belirli etütleri var. Yani mesela do majör dedik ya. Bu şekilde koyup iki elinizi, parmaklarınızı mesela çevrimler. Çevrimler çünkü çok önemlidir. Neden önemlidir? O re üzeri diyen arkadaşlar mesela çalıyorsun ya, sol minöre geleceksin. Çat diye böyle geliyor. Tamam, yerine göre gelinir ama her zaman böyle de olmaz tabii. Ne yapacaksın? Çevrim kullanacaksın. Re minördesin. Gördün mü? 3 sesli akorda, şu an 3 ses bastığım için 3 sesli akordur bu. 2 tane çevrim vardır. Bu zaten köktür. <clears throat> Yani toniktir. Diğer birinci çevrimi ve ikinci çevrimi. Bu sesler fazlalaştıkça, yani 4 sesli oldukça çevrim sayıları da artar. 3 sesli akorda 2 çevrim, 4 sesli akorda 3 çevrim şeklinde gider arkadaşlar. Bunları bu şekilde çalışabilirsiniz. Mesela re minör, değil mi? Bütün tuşeyi kullanabilirsiniz. Ya da mi minör. Mesela şöyle yapalım, evet. Gibi mesela. Bunları tabii sadece minör değil, majör tonlarda da yapmanız lazım. Mesela re majör gibi. Bunlar bu işin temelidir. Bunları mutlaka bilmeniz gerekiyor. Hatta ben bazı öğrencilerime hanonları da gösteriyorum. Hanonlar var ya, bu şekilde gidiyor. Bütün tuşayı gezip geliyorsun. Hanonla etütler yazarsanız YouTube'da bunlarla ilgili videoda bir sürü fazla var arkadaşlar. Evet. Nerede kaldık? Ne yaptık en son? Fa diyez minör yaptık değil mi? Nereden geldik oraya? La majör dedik. 3 tane arıza var. Ne yapmıştık? Do majör dedik. Arıza yok. Sol majöre geldik. Bir tane arıza oldu. Re majöre geldik. 2 arıza oldu. Ondan sonra La majöre geldik. 3 arıza oldu. Şimdi La majörden de tam beşli gittiğimiz zaman Mi majöre geliyoruz. Ne oluyor? 4 arıza oluyor. Yani gitgide bu arıza sayısı artıyor arkadaşlar. Beşler çemberine mutlaka bakın. Bunun ilgili minörüne Mi majörün Do diyez minör. Bunları artık kendiniz çalışarak yapacaksınız. Şimdi <clears throat> minör tonlardan gitmişken bir armonik minör olayı var arkadaşlar. Mesela Re minör üzerinden bahsedelim.
Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. ton ne oluyor? Yarım ton tizleşiyor. Minör tonda diyorum, armonik minör çünkü. Yarım ton 7. sesi tizleştireceksiniz arkadaşlar. Makamları bilmeyen arkadaşlar için mesela bu ne oluyor? Nihavent makamı diyebiliriz buna. Piyasada bu şekilde geçiyor yani. Değil mi? Armonik minör neymiş bu arada? Nihavent makamına eşmiş yani. Bir bilgi daha söyleyeyim size. Mesela Hicaz makamı duyum olarak bilmeyenler için söylüyorum bunları tabi. Duyum olarak bilenler zaten biliyor. Hızlandırabilir bu kısmı. Burayı geçin arkadaşlar. Bilmeyenler için minör bir tonda, armonik minör bir tonda ama, tamam mı? Tam 4 geriye gidersen Hicaz makamına ulaşırsın arkadaşlar. Mesela minör bir ton dedik değil mi? Si minör az önce baktık. 7. ton ne? La. Ne yaptık? La diyez yaptık. Yarım ton tizleştirdik. Tam 4 geriye gidiyoruz. Ne oluyor? Fa diyez. Fa diyez ne yapmış olduk? Hicaz'ı elde etmiş olduk. Minöre de çevirebilirsiniz tabii çalarak. Dedim ya, her şey mümkün artık. Evet, Hicaz makamı da bilmeyenler için bu şekilde arkadaşlar. Daha sonrasında yapmanız gereken, mesela ilk başta natural tonları öğrenebilirsiniz. Natural tonlardan çalabilirsiniz. Daha rahat olursa tabii. Mesela işte re minör, mi minör ya da majör, işte sol minör. Natural dediğim bu tonlar. Re, mi, fa biraz sıkıntılıdır, ona girmeyin şimdilik. Şuradan başlayalım. La, si olabilir. Do tabii ki. Re, mi, sol. Hatta fa diyez de basittir yani. Fa diyezden de çalabilirsiniz. Değil mi arkadaşlar? Yani bu şekilde etütler, olaylar var arkadaşlar. Bunları yapmanız lazım, bilmeniz lazım. Dediğim gibi arızalar, gamlar çok önemli şeyler bunlar. Yani kromatikler var mesela. Bu işlerin temeli bunlar.
Çoğu arkadaş mesela 1-2-1-2 gider. Sonra sapıtır. Ne yapacaksın? 1-3-1-3. Burada 2, 3. Yani şu iki seslere, yarım seslerin arasında geldiğin zaman ne yapıyorsun? İkinci parmağı alıyorsun. 3'ten tekrar devam ediyorsun. 2 el. Bu şekilde tabii ne kadar gezerseniz tuşeyi o kadar iyidir. Ya bu telefon durmadı ya bir türlü. Yine çalıyor. Evet. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ne yaptık? Kısa kısa toplamak gerekirse arızaları öğrendik. Değil mi? Beşler çemberini mutlaka izleyin. Daha sonra gamları öğrendik. Yani gamları öğrendiniz. Daha sonrasında işte bu çevrim akorlar var. Bunları öğrendiniz. Her tonda mesela do minörde, minörleri de çalsanız daha iyi olur. Bunlar önemli şeyler. Sonrasında işte Kürdi makamı minör tondan nasıl elde edilir ondan bahsettik. İşte harmonik minör nedir ondan bahsettik. Hicaz'ı nasıl bulursunuz onu söyledik. Daha sonrasında Nihavent makamına değindik. Değil mi? Yani bunlar temel şeyler. Bunları hepinizin bilmesi gerekiyor. Açacaksın klavyeyi, oturacaksın. İşte o gamları, o arızaları, o beşliler çemberini bitireceksin. Yani kalkıp hop la bemolün arızası ne dendiği zaman hemen söylemen lazım. La bemolün arızasını. La bemolün arızasını bulabilmek için arkadaşlar burada bemol dediğimiz için bemol başlayacaksın. Bemol de donanımda si bemolden başlar. Tamam? Si bemol, mi bemol, la bemol, re bemol. Ne oluyor bunlar? La bemolün arızası oluyor. Yani si, mi, la bunların bir sırası var. Bunu zaten beşler çemberinde göreceksiniz. Re bemole geldik. Bir önceki tonumuz neydi? Arızamız la bemollü. Yani bir önceki arızayı verir. Mesela 3 tane bemol söyleyelim. Si bemol, mi bemol, la bemol. Hangi majör bu? La bemol bastık en son, değil mi? Bir önceki neydi? Mi bemol. Yani bunun tonalitesi mi bemol majör olur. Beşliler çemberi çok önemli. Mutlaka bakın. Evet, şimdilik diyeceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Yani transpoz işi kolay bir şey değil ama çalışınca yapılabilecek bir şey. Biraz tecrübe etmeniz gerekiyor. Yani akorları iyice bilmeniz gerekiyor. Mesela re minörde 7'li neydi? Bu şekilde değil mi? Re minör 7.
Bu şekilde de alabilirsiniz. Şimdi bunu si minörde uygulayalım. Ne yapalım? Si minör buydu. 7'de buydu. Ne yaptım ben? Buradan aldım. Gördünüz mü? Bunlar da ayrı etütler. Yani bunları da bu şekilde çalışabilirsiniz. Mesela La'dan başlarsak gibi. Okey. Sonra Fa var. Sol. Tekrar La. Bunlar hep çalışmayla olacak şeyler. Ve daha geniş bakış açısına sahip olacaksınız. Çünkü artık bunlar inanın Avrupa'da, Amerika'da, yani yurt dışında diyelim, Batı'da bu şekilde olaylar yok yani. <coughs> Sadece bizim doğu kısmında, doğu tarafında kalmış. İşte buton çalıyoruz, buton çalıyoruz, yok transpoz yapıyoruz, şuradan bir şeyler yapıyoruz. Bunları aşın arkadaşlar. Tembel olmayın, çalışın. Siz çalıştıkça müzik kalitelenecek, daha güzel olacak her şey. Birçoğunuz da belki öğretmensiniz izleyenlerde. Yani öğrencilerinizi de eğitmenize yardımcı olacak size bu bilgiler. Çünkü bakıyorum birçok müzik öğretmeni var. Bir haber. Yani ne arızaları biliyor ne başka bir şeyleri biliyor. Hiçbir şey bildiği yok. Yani küçümsediğimden ya da herhangi bir şey dediğimden değil. Ama bilmesi gerekiyor. Hayat bu yani. Nerede karşılaşacağın, nerede ne durumla karşılaşacağın belli olmaz. Ondan sonra işte böyle erik dalı öğrenciler yetişiyor. Yani <laughs> erik dalını isteyen daha sonrasında yetişkinler oluyor. Yani müzik kulağı gelişimsel bir olaydır yani. Geliştirebilirsin. Dinleyiciyi de geliştirebilirsin. O yüzden müzik öğretmenlerimize aslında birçok iş düşüyor. Kalkıp müzik öğretmeni sınıfta açmış erik dalı, çocuklara erik dalı oynatıyor. Yapmayın bunu arkadaşlar. Daha mantıksal şeyler yapın ki ileride Türkiye müzik konusunda biraz şey olsun. Yetişsin yani. Farklı bakış açıları olsun herkesin. Tamam, oyun havası dediğimiz olay düğünlerde. Eskiden öyleydi yani. Eskiden oyun havası olay düğünlerdeydi. Şimdi barda, orada, burada, kafede, her yerde oyun havası. Neden? <clears throat> Çünkü iyi bir müzik eğitimi almamış çocuklar. İyi bir müzik eğitimi alsalar, kulakları gelişmiş olsa kalkıp senden başka bir parça ister. O yüzden müzik öğretmenlerimden ricam, ben de nasipse müzik öğretmeni olacağım. Daha yenilerde sınavlara çalışmaya başladım. Yani bu şekilde şey yapın. Bu şekilde eğitin çocukları. Bunlar önemli şeyler çünkü. <clears throat> Ya bu hastalık da bir türlü bitmedi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet. Yine sorularınız olursa altta belirtin arkadaşlar. Ben size elimden geldiğince zaten cevaplıyorum. Buradan da transpoz olayı isteyen arkadaşlar vardı. Nasıl çalabiliriz diye. İşte bu şekilde kriterlere uyduktan sonra her türlü çalarsınız. O yüzden oturun çalışın. Hazır vakit de çok arkadaşlar bu pandemiden dolayı.
Umarım istediğiniz hedefe ulaşacaksınız. Tembel olmayın. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız desteklerinize sevinirim. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.